Altın fiyatları biliyorsunuz dünya genelinde özellikle aşının bulunmasıyla altın onsunun düşmesine bağlı olarak altın fiyatlarında da ciddi bir manada bir düşüş oldu. Bu da piyasada biraz daha hareketliliğe sebep oldu. Yatırımcıların gözü bundan dolayı altına daha yöneldi yani. Düşüşün en büyük sebebi aşının bulunması ve dünya genelinde uygulanmasıyla onsun düşmesine bağlı yani. En büyük sebep budur yani. Günlerde beklenti şu yönde. Şimdi bu aşının hani tutup tutmayacağı daha tam belli değil. Eğer yine birinci dalga, ikinci dalga ya da üçüncü dalga tarzında dünya genelinde yine salgın devam ederse, aşı dünya genelinde etkili olmaz ise altın da yükselir. Özellikle Türkiye'de de şu an ekonomi verilerin biraz kötü olması da ister istemez altını da etkileyecektir. Yani altınla doları. Özellikle bugünlerde dolarda bir düşüş oldu. Dolara bağlı olarak da altın da ciddi bir düşüşe geçti. Eğer şu an ekonomi verilerde bir kötü şey olursa bu da doları yükseltecek. Bununla beraber altın da yükselir. Yani. Tabii ister istemez şimdi yatırımcı fiyatlar düşünce altına saldırıyor. Bu da rekabeti ortaya çıkarıyor. Piyasadaki altın oranı düşerse ister istemez altın da fiyatı yükselecektir.
Şu anda altın fiyatlarımız şu anda biraz düşüşte. Bazı insanlar var. Yüksek fiyattan alanlar insanlar var. Şu anda kara kara düşünüyorlar altın ne olacak diye bekliyorlar. Ama altın şu anda güzel bir kıvamda. İnsanlar almasını tavsiye ederiz. Yani şu anda altın zaten düşüşte olduğu için birçok insanlar borçlarını kapatmak için alışveriş yapıyor. Ama bu aralar biraz yoğun geçiyor alışverişlerimiz. Allah'a çok şükür fiyatlar daha düşerse işler daha güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah bu pandemiden de güzel bir kurtulursak, güzel olursak, kurtulursak daha da güzel olacağını düşünüyorum. Altın düşüşünü yani iyileşmelere bağlıyoruz biz. Pandeminin biraz daha güzel iyileşmelere gidiyor. Bu aşı da çıktı inşallah. Bu aşı da tam çıkarsa Allah'ın izniyle tam düşüşünü bekliyoruz biz. Dünya piyasadır sonuçta. Hani dediğimiz gibi tekrardan vakalar artışı yaşanırsa eğer dünyada olarak Türkiye'de dünyada vaka artışı yaşanırsa hani dolar da yükselirse ister istemez dolar zaten yükseldiğinde altın da yükseliyor. Ama bir yine ikinci bir dalga olursa yine altın yükselebilir. Altın her zaman hani geldiği yere yine gidebilir. Hatırlarsanız bundan 2010 muydu? 2009-2010 yıllarında altın 70-80'den bir defadan 100'e çıktı. Bir defadan 100'e çıktı. Ondan sonra biraz daha gitti. 100-110'ları buldu. Ondan sonra geri düşüş yaşandı. Yani şu anda bakarsak altın zirve ne oldu? 550 oldu. Hani bir vaka yaşanırsa, olumsuz durumlar olursa tekrardan altın yükseleceğini düşünüyoruz biz. Ama bu aylarda ben diyorum ama böyle gider. Hani pek ne çok yükselir ne çok düşer. Ama bu seviyede devam edebilir altın şu anda.
Yani altın satışlarını çok etkilemedi açıkçası. Fiyatların sert bir düşüş olduğundan dolayı millet altın talebini durdurmuş durumda şu an. Hani daha düşecek diye bekliyorlardı herhalde. Onun etkisiyle piyasalar bayağı bir durgunluk var. Dolar endeksli genelde, ons bazlı düşmüyor. Doların etkisinden dolayı altının düşüşü var. Yani genel olarak sorup geçiyorlar. Altın düşmüş diyorlar. Ondan sonra hani talep yok şimdilik. Hani da alacak olan zaten aldı. TL'de kimse kalmadı kolay kolay. Yükseklerden alındığı için şu anda millet daha korkuyor, daha düşecek diye acaba satalım elimizdeki altınları TL'ye dönelim diye düşünceleri var. Çeyrek altın 695 lira eski tarihlisi, yeni tarihlisi 705 lira. Yarım altın 1400 lira yeni tarihli, 1380 lira eski tarihlisi. Cumhuriyet altın 2790 lira yeni tarihli, 2750 lira eski tarihli bizim satış fiyatlarımız şu an.
Turkcell gelmiş. Halil amcadan imza alacak.